Hazreti Peygamber söyleyeceklerini benzetmelerle dile getirmekten hoşlanırdı. Hayatın içinden örnek durumlar çıkarır, vermek istediği bilgiyi herkesin anlayacağı düzeyde örnekler üzerinde açıklardı. Dinleyen onun dediğini asla unutmaz, söz konusu işi veya davranışı her yapışında zevkle anımsanırdı.
Bir gün ashabına arınmışlıktan bahsediyordu. Namazla dirilmeyi, kendine gelmeyi, bedenen ve ruhen temizlenmeyi ve varoluşun tadına varmayı anlatıyordu. Bir düşünün bakalım dedi. Evinizin önünde bir nehir olsa ve günde 5 defa o suya girip çıksanız, üzerinizde kir diye bir şey kalır mı? Onun sözlerini pür dikkat dinleyenler için cevap kolaydı. Hayır ya Resulallah, onun kirinden hiç iz kalmaz. Beklediği cevabı alan Hazreti Peygamber maksadını hemen aktardı. İşte 5 vakit namaz da böyledir. Allah onunla hataları silip süpürür.